Herkese tekrardan merhabalar. Özel bir video ile karşınızdayım. Konumuz ne? Konumuz şu arkadaşlar. Öncelikle yarın borsa yükselecek mi? Şu anki veriler hem vadeli piyasa verileri genel olarak yarın sabahtan borsa yükselişini söylüyor ama bizim burada bahsettiğimiz konu bu değil. Zaten saat 19.00'da çektiğim videoda yarın genel olarak yükseliş sinyallerinden bahsettik. Zaten genelde 22.00'da ben bu kanalda video paylaşmıyorum. Bu ekstra olarak şu: Donald Trump ve Sayın Cumhurbaşkanı görüşmesinden piyasa genel olarak pozitif bir sonuç bekliyor. Hem yarın için hem cuma için hem de gelecek hafta bizim TL bazlı direncimizi kırma sinyali şu an iktisat piyasalarında olsun, siyasi piyasalarda olsun genel olarak pozitif bir haber akışı bekleniyor. Peki şu noktada yatırım tavsiyesi kesinlikle ama kesinlikle değildir. Teknik olarak yükseliş sinyali veren şirketleri şöyle bir konuşmak istiyorum. Dediğim gibi haberleri falan 19.00'da konuştuk ama biraz daha teknik olarak yükselişi hazır hisseleri sizlerle beraber aktarmak istiyorum. Genel olarak dediğim gibi haftalık sinyaller 11.500-11.550 seviyelerine kadar pozitif bir haber gelmesi durumunda görüşmede yükselmesini bekliyor. Tam tersi olursa kardeşim, kötü bir haber çıktı. Konuştuğum her şeyi unutun, bak ben çok biliyorum, öyle böyle değil. Konuştuğum her şeyi unutun. Oradan kötü bir sonuç çıkarsa laps diye borsa tekrardan sert bir düşüşle 11.280'lere kadar ilk destek noktasına kadar düşme ihtimali söz konusu. Önce vadeli piyasaları sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Vadeli piyasalarda 0.30'lar civarında bir artıdayız şu an, 0.30 civarlarında. Yani dediğim gibi ilk açılış verilerimiz fena değil ama bunun hiçbir önemi yok dediğim gibi o hızlı bir şekilde değişir hacimle. Önemli olan Donald Trump, Sayın Cumhurbaşkanı görüşmesi. Yavaştan başlayalım. İlk hissemiz olan Türk Hava Yolları ile başlamak istiyorum. Zaten Türk Hava Yolları'nın Boeing alışı da görüşülecek. O görüşmeden pozitif bir sonuç çıkarsa özellikle bakın. Zaten 318 TL bizim güçlü alım bölgelerimizden bir tanesi. Kısa vadeli olarak 329 TL'ye kadar sinyal veriyor. 330 TL, 329 satış bölgemiz, 330 kırılmadan daha üzeri için şu anlık konuşamayız. Sasa Polyester'e geldiğimizde muazzam bir tahta satışı vardı. Hisseyi çaktılar ki ben bunun uyarılarını yapmıştım. Burada yine şöyle bir olay var. 4.05 bakın. Komutlu veriyorum. Oo, Talha Göktaş Yatırım ve Finans kanalında Sasa Polyester anlattı. Hemen almalıyım değil. Ya mesela ben bunu kendi Telegram'da da bol bol söylüyorum. Bir hisse al demek değildir. Bazen önüne şart koyarsın. Sasa Polyester'in şartı 4.05'in kırılması. 4.05'i kırarsa teknik olarak 4.20'ye kadar sinyal vermeye ilk direnç bölgesidir kendisinin. Şu anda Sasa Polyester'in teknikleri uyuyor. 4.20'den yüksek ihtimal tekrardan aşağı yönlü tepki alır. Bunu da konuştuk. Bir diğer hissemiz benim kesinlikle şu an toplamak için çok makul bulduğum, orta uzun vadede de sevdiğim şirketlerden biridir. Ford Otosan.
Bu dönemdeki haber akışlarından biraz negatif etkilense bile bugün destek bölgesini denedi ve aşağı doğru kıramadı. Ben 98-102 TL bandı arasında Ford toplamanın mantıklı olduğunu düşünüyorum. 102 TL kırılırsa kısa vadede 105 TL'ye kadar, orta vadeli grafiklerde de 108 TL'ye kadar Ford tarafında bir sinyal alabiliriz. Bence şu andaki grafikler Ford tarafında bunları gösteriyor. Olmadı, daha da düştü. Kötü bir haber geldi. Fark etmez. Ford için bu fiyatlar kesinlikle ama kesinlikle pahalı değil zaten ve zaten. Yani şu an Nisan 2024'teki fiyatın çok çok aşağısındayız. Yani baktığımızda hissenin şu anki fiyatını biz Mart ve Şubat 2024 tarihlerinde görmüştük. Üzerinden 1,5 yıl geçti. Bak TL bazlı grafikten bahsediyoruz. Yani dolar bazlı zaten çakıldı bu hisse. TL bazlı grafiği bile ucuz kaldı. İyi bir haber durumunda çok iştahlı bir hisse olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında yine eğer komutlu 3 tane hisse anlat geç. Çoğu hissenin komutu olduğu için şu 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 olay olursa alırsın diye ben vereceğim hisseleri. Çünkü birisinde gerçekleşecek, birisinde gerçekleşmeyecek olay. Ben bunu verdiğim için 3 hisse kesin al abi, böyle bir şey yok. Borsacılık bu değil. Yani Twitter'da falan bunu çok görüyorum. Bu hisse kesin yükselecek. Adam kendi hissesine tahtacılık yapıyordur. Özellikle küçük hisselerde. Diğer hissemiz Enka İnşaat, benim alım için uzun süredir beklettiğim şirketlerden bir tanesi. Bunun için şöyle bir sinyal verebiliriz. Bu olay gerçekten piyasaları çok pozitif etkilerse, orta vadede bak, yani 1-2 gün 76 üzerinde kalırsa, Perşembe ve Cuma günü 76 üzerinde kalırsa gelecek hafta için yükseliş sinyali verecek. Gün içinde 78 TL üzerine çıkarsa gün içinden itibaren yükseliş sinyali verecek. Enka İnşaat'ın endeksin direncini kırmasıyla beraber kendi direncini kırma ihtimali gerçekten kuvvetli. Zaten artmadı mı? Şubat'ta bu hisse 50 TL'ydi. %50'lik bir artış yaptı. Hayır, hala uygun yani 1.37 gibi bir değeri var. İyi de biliyorsunuz şirketin bilanço değerleri. Ayrıca mesela Marbaş'ın son analizinde, Eylül'de yapılan analizde potansiyel getirisi yıllık %48 verilmiş. GCM'nin analizinde %58, ya Yapı Kredi bile Eylül'de yaptığı analizde %20'lik potansiyel vermiş bu şirket için. Bunu da atlattıktan sonra bir diğer hissemiz yine dirençli olan ve kısa vadede getiri verebilecek bir eğer komutlu şirketle geliyoruz. Burada 100-101 TL dirençlerini kırmayı becerirse orta vadede, yani 15-20 hatta 15-20 günlük grafikte Turkcell'in 110 TL'ye kadar potansiyel verme ihtimali, 110 TL'ye kadar grafiklerini düzeltme ihtimali söz konusu. RSI MACD tarafında fena grafikleri yok Turkcell'in. Yani büyük sıkıntılar yaratmıyor. Sadece bizim ana direnç bölgemiz bakın. Çok yani bariz bir direnç. 22 Mayıs, Haziran'ın başı, yine Ağustos'un sonlarına doğru bir direnç olarak kullanılmıştı.
Çok bariz bir direnç noktamız 100-102 arasında direnç noktamız söz konusu. Buranın kırılması gerçekten şirketi yukarı yönlü rahatlatacaktır. Orası kırılmadan almayın. Neden? Direnç altı. Bu kadar basit. Ya borsa genel olarak desteklerinden yukarı yönlü tepki almaya, dirençlerinden düşmeye meyillidir. Sen de direncin altından hisseyi alırsan yüksek ihtimal kaybedersin. Bunu da burada anlatmış olayım. Bunun dışında bunu da anlattıktan sonra bir diğer hissemize geçelim. Yine Turkcell gibi bir hisse, Enerjisa arkadaşlar. Bu da direnç bölgesine takılmış durumda. Şu anlık çok net bir 78-80 TL direnci var. Bu direnç bölgesini kırmayı becerirse Enerjisa tarafında da 90 TL'lere kadar orta bir iki aylık vadelerde yükseliş sinyali verebiliriz. Şimdi borsa 1,5 yıldır sabit. Bizim istediğimiz getiriler %50, %60. Çünkü 2021'de, 2022'de, 2023'te öyle getiriler gördük. Bunları görmemiz çok zor. Yani enflasyon düşüyor, hala yüksek faiz ortamındayız. Yani böyle büyük hisselerde çok nadir gözüküyor öyle %50 artışlar falan. İşte Aselsan'da gözüküyor biliyorsunuz. Bunun dışında hangi hisselerde gözükebilir? Sasa Poleslerde gözüküyor dip bölgelere geldikten sonra. Ama bist30 şirketlerinde çok dip hisseleri görmemiz mümkün değil. Bana yetmez. Tamam, sana yetmediğini kabul edelim. O zaman hangi hisselere gireceksin? Vişne Madencilik mesela 200 TL'de. Tera alırsa tepki alma ihtimali çok kuvvetli. 198-200 TL'den. Veya bunun dışında işte Kuyas tarafında bir tera alışı gelirse fena olmaz. CG Cam tarafında Tukas'ın satışları yavaş yavaş bitmeye başladı. Yavaş yavaş destek noktasına geldi. Ki bunda çok büyük bir satış var. Yani 2.73'ten tera alırsa Tukas'a girebilirsin. Yine Tehol tarafında dip noktalara gelip mesela bu özellikle gelecek hafta potansiyelli yatırım olarak asla girmem. İşte bir 35'lere gelip Tehol tarafından Tera tekrardan giriş yaparsa bunları alırsın. Bunlar da kazanırsın %20, %30'ları. Bu hisselerde kazanman çok zor. Ama bu hisselerde de kolay kolay batmıyorsun. Bunu anlattıktan sonra bir diğer hissemiz Migros, kesinlikle direnç bölgesinde, hatta şurada daha net bir şekilde göstereyim. Yine direnç altı şirketlerden bir tanesi, kodunu yanlış yazdık. Migros tarafına geldiğimizde bizim burada 455 TL bölgelerinde bir direnç noktamız var ki üst Bollinger Band üzerimize üzerimize geliyor. Ama ne diyorlar? Yabancılar diyor ki JP Morgan, BİM ve Migros yükselecek. Çok da güzel hedef fiyat tahminleri var. Sadece BİM Migros üzerinde yükseliş sinyalleri verdi. Gerçekten çok ucuz hisseler. Bu durumda olmaları için hiçbir mantıklı sebep yok. Abi bilanço değil. Endeks böyle bir düşüş yaşamadı. Yani özel parakende sektörün tahtacı tutuyor. 455'leri 460 bantlarını kırarsa orta vadeli grafiklerde gerçekten 500 TL'ye kadar yükseliş sinyali var. Özellikle üst Bollinger Bandı tekrardan yukarı yönmeye başladığında bu hissede önemli sinyal alabiliriz.
Ama bunun da direncini kırmasını bekleyin. Kardemir D tarafına baktığımızda bunu dün de anlatmıştık. Ereğli direncini kırdığı gibi Kardemir D için de yükseliş sinyali var. Kısa vadede bir 31 liralara kadar potansiyel sunuyor. 31,5'lar kırılırsa da 33 TL'ye kadar Kardemir D tarafında potansiyel söz konusu. Bunu da atlattıktan sonra dediğim gibi bol bol hisse, yani bol bol hisse anlatıyorum size bu video içerisinde. Siz de bu hisselerin çoğunu istiyordunuz. Geldik holdinglere. Güzel. Tamam, şimdi bir sürü hisseden bahsettik. Bir de gerçekten baya baya uygun kalmış holdinglere bakalım. Desteği kırmaya çalıştı. Özellikle yarın 179 TL seviyesi kırılırsa Koç Holding tarafında kısa vadeli 184 sinyali gelir. Sabancı Holding tarafına geldiğimizde de bu da önemli şirketlerimizden biri. Bu da bayağı bir düşüş yaptı. Desteği kırmaya çalışıyor. Yarın pozitif grafik yapması durumunda 93-80-95 arasına kadar kısa vadeli Sabancı Holding potansiyeli almamız mevcut arkadaşlar. Endeks direncini kırarsa 98 lira kadar yükseliş sinyalini de alır bu arada. Sen hep %2, %3 diyorsun. Ne anladım ben bu işten? Bu işin başlangıcı arkadaşlar. Bu şu an bu video bir başlangıç videosu gibi düşünün. Oldu. Şimdi ben sana desem ki Sabancı Holding'in potansiyeli 108 TL, 110 TL. Hemen alırsın. Ama bu bir başlangıç videosu. Endeks direncini kırmayı becerirse yenisini çekeceğim. Bu videonun aynı hisselerle belki yeni modelini çekeceğim. Ve bir sonraki direnç bölgesini takip edeceğiz. Tekrardan söylüyorum, dediğim gibi bu kadar temkin davranmamın sebebi Donald Trump görüşmesi kötü geçti. Laps aşağı, sen mallanmışsın bir anda. Patladın. Çok kötü bir siyasi hukuki olay gerçekleşti. Patlamışsın. O yüzden direnç bölgelerini vererek temkinli davranıyorum aslında. Mesela şöyle bir olay anlatayım sizlere. İşte 15 Eylül günü işte grupta konuşuyoruz. Katıl Telegram grubunda. Bu arada Telegram grubu canlı yayınlar. Oradan soru sormak için katıl tarafına gelebilirsin. İşte o ara 10.622'lerde falan ben şey derim. Tüm hafta toplanabilir sinyal veriyor. İşte herkes diyor ki kaçırdım ben, alamadım cuma günü. İşte almayanlar var, işte olmadı, bir şey oldu. 10.650'lerdeyken o civarlarda, tam hatırlamıyorum bölgeyi, dedim ki yarısındayken toplayabilirsin, sorun yok. Çok arttı, toplayamam. 10.500'e geldi. Muazzam. %8'e varan artış yaptı. Arttıktan sonra artmadan önce bak, hafif arttığında kimse almıyor. Şimdi düşerken kimse almıyor.
Şimdi buradaki direnç aşıldığında diyecekler ki abi almadık. Yani ne olacak? Keşke alsaydım 11.300'lerdeyken. 11.550 aşıldıktan sonra almanın ne manası var denecek. Ben de diyeceğim ki 12.000'e kadar potansiyeli var kısa vadede. Teknikler böyle söylüyor. En azından yavaş yavaş topla. Orada yine almayacaklar 15.500. Dediğim gibi herkesin aklı da bu risk alıp batma peşinde. Az kazançta kimsenin gözü yok. Sonra ne olacak? Tekrar 12.000'e gelecek. Oradan alsaydım. Abi, konunun ana mantığını birazcık böldüm. İlla bu bölgede almak zorunda değilsin risk alıp. Direncin kırılmasını bekleyip bir sonraki dirençle arasındaki bölgeden para kazanabilirsin. Ben burada bunu anlatmak istiyorum. İşte dipten alacağım. Biraz attıktan sonra almam. Genelde kayıplar bu şekilde gerçekleşir. En tepede saklamak, en dipte hareket başladığında almamak. Bu da dediğim gibi genel olarak yaşadığım bir konu. Coca-Cola tarafında da bir tepki yükselişi imkanı teknik olarak söz konusu şu an. Tabii ki güçlü alım bölgesi 45.76. Bunu hiçbir şekilde değiştiremez ama desteği bugün denedi ve kıramadı. 46.70'ler falan Coca-Cola içinde yükseliş sinyali veren bölgeler. Geldik favorime. 2 saattir hisse anlatıyorsun. Favori hissen ne? Bankalar arkadaşlar. Oradan bence pozitif bir olay gelmesi durumunda bankacılık en pozitif sektör olarak karşımıza çıkıyor. Direnç kırılacaksa da abi direncin birkaç tane silahı vardır. Hatta şurada göstereyim sizlere. BIST 100'ün birkaç tane elinde silahı mevcut. Ne bu silahlar? Endeks ağırlığına baktığımızda Aselsan, Türk Hava Yolları, Bimas, Tüpraş. Sen diğerleri bu Akbank, Yapı Kredi, İşçi, Garanti, bankalar. Aselsan silahının çoğunu kullandı bu endeks. Çok sert yükseltti. Daha nereye kadar götürecek? Ya bu silahı yine kullanır ama endeks tek başına taşıyamazsın. 7.53. Türk Hava Yolları çok direnci var. 330 çok sıkıntılı bir bölge. Boeing haberine bakmak lazım. BİM'de 550 TL direnci var. Tüpraş yine aşırı arttı. Aşırı artmayan elimizde ve dirençleri çok fazla olmayan hangi sektör var? Bankacılık sektörü var. Yani yüksek ihtimal bu direnç oradan Amerika'dan iyi bir haber gelirse ve bizim direncimizi aştırmak isterlerse bankacılık endeksiyle bankacılık kendi kısa vadeli 16.800 direncini aşıp 17.000 lira kadar yükselteceklerdir. Bankalarla bir toplama yapabilirler. Endeksi yukarı veya direnci kırdırabilirler. Bir kere burada iki zaten bir daha 16, 15.600'ler falan çok güzel toplama bölgeleri. Bir daha gelirse kesinlikle sinyal veriyor. Ama şu anda da bankacılık hangi hisseler? Garanti, Akbank, Yapı Kredi, İş. Vakıfbank ve Halkbank'ta aynı sinyaller yok. Hangileri peki favorileri? Zaten dün de söylemiştim bunu. Garanti ve Akbank favorimdi ki bugün daha az düştü diğerlerine göre. Yani hala değişmedi. Garanti çok güzel bir bölgede. Yani hala 155 lira kadar potansiyeli var. Akbank da yine 68 hatta 71 lira kadar potansiyeli olan bir şirket. Fark etmez. Yapı Kredi evet dirençlerine daha yakın bir şirket ama Bence Yapı Kredi değerlendirilebilir. İşçiye birazcık siyasi krizler yüzünden riskli bir şirket ama İşçiye bile değerlendirilebilir veya banka fonları değerlendirilebilir. Diyeceksin ki banka fonlarında diğer bankalar da var. Abi banka fonları da benim gibi düşünüyor. Yani işte diğer o devlet bankaları olsun, küçük bankalar olsun, fonun içerisindeki değeri hepsini toplasan %5'in üzerine çıkmıyor. Genelde %95-%90 aralığı 4 özel banka arasında bölüştürülmüş oluyor. O yüzden banka fonları da aynı size getiri verecektir. Daha düşük bir risk potansiyeli istiyorsanız. Dediğim gibi asıl favorimi videonun sonuna sakladım. İlla yükselmese bile bak kötü bir haber çıksa bile çok uygun seviyelerde. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Endeks kırılacaksa bence bankacılık endeksi ile kırılacak. Diyeceklerim bu kadardı. Umarım güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi burada çekip böyle atıp bırakmak gibi bir niyetim yok. Endeks direnci kırdıktan sonra, bu hisseler de direnci kırdıktan sonra tekrardan bu yayının tekrarını sizlerle beraber çekeceğim. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız ve ilk defa izliyorsanız abone olup bildirimleri açmanız. Daha fazla içerik, canlı yayınlar için katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.